Aleykümselam, hoş geldiniz. Aktif yok. üç kişi aktif. Kulüp sizi dinlemiyor.
Yok. Gelin biz oynayak. İyiyim kanka. Sorduğun için teşekkürler. Zaten kupa kasmayan değil. Ve kasarım da bilmiyorum. Kimler var? Kimse de yok. I D'm mi kanka? I D'm. Şimdi bekle. Y Y iki D kanka. Bekle bekle. Dopo hoş geldin. Bak ben bu haritayı yaparken on dört yaşındayım. Ben bu haritayı yaparken yanlışlıkla oyundan çıktım. Ve sonra tüm harita silindi. Ve sonra ben bunu gittim bir de başta tekrar yaptım. O yüzden çok uğraştım. Orada dörtlü oda burada. Kanka senin ee, ya ne diyecektim ben? Senin kararın. Onu sen bilirsin. Din, kimsenin dinine karışmam. Herkesin dini kendine. Dörtlü oda bayağı iyi. Aleykümselam.
Kulüp dolu. Şu an dolu kulüp. Adımı yazacak zamanım yok şimdi. Dur. Robi gel. Kanka Among Us aç. Games kulübü aktif olmaya başladı. Birazdan mini game yapalım. Tamam. Biz bekleyek, onlar gelecek. Arkadaşlar ben size dur I D'mi sabitleyeceğim. Ee, hatta dur ben takım kodunu söyleyeyim. Bir saniye. Nasıl yazacağım onu? X H Q sekiz X H Q sekiz. Bekle çağırıyorum. X H Q sekiz üç Q B üç Q B değil mi? seksen üç Q B değil mi? Tamam. Şimdi seç, kopyala. Alttakiler atılsın sonra. Kanka. Kanka takım kodunu yazacağım ben, takım kodundan gelin. Oradan arkadaşlık isteği de atarsınız. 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 Veriyorum kodu, kodu veriyorum, bekleyin. Veriyorum kodu, kodu veriyorum, bekleyin. Şu sabit. Sabitlendi değil mi? Takım kodu, onu yazıp takıma gelebilirsiniz. Ama beklemek zorundasınız. Öyle de denmez. Beklemeniz gerek çünkü biraz bekleyeceğiz dolmasını. Oğlum bu bug'dan dolayı bir şeyim. Bak altmış dörtte hep takılıyor bu şerefsiz.
Yeni güncelleme geldi diye mi oldu? altmış dörtte hep takılıyor. Ve çok uzun sürüyor bak. Hep burada duruyor. Anca geliyor burada. Sprout T R on bir. Ne? Sprout mu? Kanka Sprout'u yapıp ne? Şu anki sezon yerel. Şu anki. Ben ne yapayım? Dur bir. Savaşçılar. Sprout, Sprout. Tamam. Bu sen misin? Şu an Sp- Aha. Ne? Şu an Sprout'u bin kupa yapıp sıralamaya girebiliyoruz. Evet. Rumuzunu çağır. Geldim geldim. Rumuzun gel. Dopa da gelsin de Dopa'yı da çağırayım. Biliyorum kanka. Ben kuzenimin hesabını kasıyordum. Sprout Max'tı. Oradan biliyorum ben Sprout. Bin kupa yapmak yetenek işi. Kral da çağırdı. Kral nerede? Kral yok kanka. Sprout'un tüm kostümleri var. Bunu çıkardın mı? Bunu. Tanik Sprout. Kral gel. Ya Rumuzun. Neredesin? Ha gelmiş.
Anlatıyorum. Dinleyin. Bir şey yazmayın. Sırayla herkes katil olacak. Katil Mortis seçecek. Ve başlangıçta on saniye sayacak. O sırada diğerleri kaçacak. Katil dışındakiler Mico ve suda giden karak. Şu an chat okuyamıyorum. Dışında seçtiğiniz karakter. Aleykümselam. Geri alabilirsiniz. Ve e, robot Bekle. Katil kim? Bunlar da benim. İlk ben olayım. Şimdi enerji içeceği, öfkeli robot, hiper düşüş.
Öfkeli robot. Bir saniye. Ya öfkeli robot. Hiper düşüş işte. Heh, açıldı. Helal olsun. Oyuna elli yılda girmiyoruz. Oğlum birileri gelmiş bak, ben chat'i okuyamadım konuyu anlatırken. Aleyküm selam Metin. Kanka Brawl Stars oynamamıza da mı karşınız? Kulüpte olmayanları at. Sprout Main. Kanka. Kulüpten olmayanları at dedi. Bak kulüp şu an yirmi dokuz kişi. Kulübe gelirsen alırım seni. Sprout Main. Kanka kulübe gel alayım seni. Kulüpte ben konuyu anlattım. Şimdi sen o e, şeyi bilmiyorsun ya. Yani mini game bilmiyorsun ya, o yüzden atın dedi kulüptekiler. Kulübe gel bak yirmi dokuz kişi şu an. R B T M. Bak bu. R B büyük harflerden sonra T M. T M'in T'si büyük. Ve böyle çizgi var ortada. Kanka kulüp kulüpten olmayanları atın dedi. Yani ba- başkanın suçu, ben bir şey yapmadım. Kanka ben, ben yapamıyorum ki, ben kıdemli üyeyim ya. Bir daha kütür gelirseniz kulübe alayım sizi. Ama kulüp bir kişilik yer var. Kanka vaktim yok. Bir yandan darlıyorlar beni kulüptekiler. Ben de yazamıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ya kanka beni niye öldürüyorsun ya?
La beni öldürmeyin. Yapamıyorum, ben kıdemli üyeyim. Ben kıdemli üyeyim. Ben yapamıyorum. Eyvallah Metin. Anka. Sesli söyle. Kanka. R B R B büyük harflerle boşluk çizgi var. Hani uzun eee, yukarı yani ben anlatamayacağım onu. Zaman bulursam yazarım kulübü. Ben geliyorum. Dağılın. Ha işte o boşluk o çizgiden koy. Sonra ben gerisini unuttum. Bu bitince bakarım ben. Kanka çok iyi kaçıyorlar. Kanka ben yine öldüm ya. Tek attı. Kanka klan bak burada yazıyor. R B bu çizgiden boşluk var orada. T A. Tamam mı? Aklında kalsın.
R B T. Ben şimdi sizin içinizden geçeceğim. Ee, Pro hazır ver. Ver dedim. Ben de geleceğim. Kanka kulübe gelmen gerek. Kulüp başkanı dedik, kulüpten olmayanları almadı. Yayın geldi mi? Yayın geldi mi? Lan ne oluyor, ne oluyor? İnternet gidecek zamanı mı buldun kanka? Seçeyim diyor. Ha, geldi.